Günaydın my lord. Umarım iyi uyuyabilmişsinizdir.
Kralım, savaş konseyini topladık, sizi bekliyorlar.
Gidelim Lord İban.
My lord.
Bu savaşı kazanmamız için Yüce Nestar huzurunda 20 koyun, 40 at, 100 deve kurban et.
Yok deve.
Var lordum.
Biliyor oğlum. Bu kadar kurbana
My lord.
ben sadece 7 krallık bir araya gelirse girerim.
Efendim, kuzeyde galibiyet için transaksiyonların desteği şart.
Tamam. Bana Transakson kralını çağır.
My lord.
Kralım, babam hastalığından dolayı gelemedi.
My lord.
Ama taleplerini iletmem için beni gönderdi.
Geçmiş olsun. İleti ver baba.
Savaşın diyarımıza getirdiği yıkıntı ve çöküntü bir yana, ekonomik olarak da baktığımız zaman
Ne gocuklu duruyor. Oğlum savaşa geleceğiniz mi gelmiyor onu söyle bana.
Cimciflilerle olan savaşınıza destek verirsek karşılığında Liponya ve Ignar'ı istiyoruz sayın.
He. Başka ne istiyorsunuz?
Bir de canınızın sağlığı.
Bak, o zaman şöyle yapayım. Ben sizden gelin alayım.
Onur duyarız kralım. Peki gelin olarak kimi düşünüyorsunuz?
Gelin olarak kimi düşünüyorum? Ananı düşündüm ben.
Eğer desteklerini alamazsak savaşı kaybederiz.
Ben ne kaybedeceğim kardeşim? Savaş beni kaybeder. Ben delikanlı gibi.
My lord.
My lord, my lord, anamı.